Bodrum Antalya turumuzun ikinci günündeyiz. Yoldaşlardan üç arkadaşız. Dün Isparta Petrol Turizm'le Bodrum Tor- Yeni Torbalı Otogarı'na indik. Saat sekiz itibariyle Cumartesi günü. Bugün pazar, pazar. Pazar gününü de Gümüşlük'te geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi harika bir ortam var. Çok güzel bir ortam yaratmış arkadaşlar. Dünkü günümüzü de Bodrum'da, Gölköy'de bir bisiklet sever dostumuzun evinde geçirdik. Sağ olsun güzel ağırladı bizi. Oradan çıktık. Bugün de Gümüşlük beldesine geldik Bodrum'un. Gümüşlük'ten tekrar selamlar. Şu anda kamp yapmak için yer keşfindeyiz. Biraz önce bir baktığımız yer hafif doluluk vardı.
Başka bir yere geldik. Burada da muhteşem bir manzara karşıladı yine bizi. Büyükbaş hayvanlar var. Kimse yok. Şu karşıdaki ağaçların altına çadırlarımızı atmayı planlıyoruz. Tertemiz bir deniz var. Ama güzel de bir rüzgarımız var. Buradan nasıl ineriz? Karşıdan ineriz sanki. Evet, arkadaşlarla değerlendirip burada kamp yapılabilir mi yapılamaz mı bakacağız. Daha sonra da yüz metre geride veya burada kampımızı kuracağız. Arkadaşlar herkese merhaba. Gümüşlük'teyiz. Saatlerimiz sekiz buçuğu gösteriyor. Biraz önce bazı arkadaşlar arka tarafta güneşi batırmaya gittiler. Biz de çadırlarımızla, bisikletlerimizle baş başa kaldık. Buranın güneş batımı çok güzel olduğu söyleniyor. Akın akın insanlar güneşi batırmaya gittiler şarap şişeleri ve kadehleriyle beraber. Bisikletlerimiz arka tarafta, çadırlarımız burada. Başka kampçı arkadaşların da çadırları burada. Gümüşlük çok şirin, küçük ve güzel bir kasaba. Akşam eğlenceleri gayet güzel. Marinası ufak ama teknesi bol, yatları bol. Biz de Dursun abi ve Coşkun abimizle böyle ufak bir çilingir sofrası kurduk. Şimdi bize afiyet olsun. Kendimizi de gösterelim tabii ki, değil mi? Bensiz olur mu? Olmaz. <laughs> Evet. Nasıl? Soframız güzel değil mi dostlar? Evet. Biraz fakir sofrası oldu ama dünkü zengin sofrasından sonra bu fakir sofrası da bizi idare eder. Önemli olan dostluk olsun. Bizi seyretmeye, takip etmeye, beğenmeye devam edin. Şimdilik iyi günler. İyi akşamlar. Dost ve mutlu kalın. Turumuzun üçüncü günü Mazı köyündeyiz. Buradan çökertmeye geçeceğiz. Yalnız buradan çökertmeye geçmek <laughs> tahminimizden biraz zor oldu, olacak. Ee, çünkü yaklaşık yüzde yirmi yirmi beş eğimli olan yedi kilometre rampa indik. Daha doğrusu yokuş aşağı indik. Yarın yedi kilometre rampamız var görünüyor. Yaklaşık iki buçuk üç saatte tekabül ediyor bu. Ay, buraya kamp alanımız olarak seçtik. Sahil muhteşem. Doğa her zamanki gibi bütün lütuflarıyla emrinize amade. Ve sizi dalga sesleriyle baş başa bırakıyorum.
Mazı köyü iki tane köyden oluşuyor. Yukarı Mazı, aşağı Mazı. Yukarı Mazı yaklaşık yedi buçuk sekiz kilometre yukarıda. Aşağı Mazı da sahile bir kilometre mesafede. Hurma sahili ve Yalı sahili diye iki tane sahil var. Biz Hurma sahilini tercih ettik. Gayet sessiz, sakin bir sahil. Sessizliği sevenler için tavsiye edilebilecek bir yer. Çökertme Milas'a bağlı, Mazı Bodrum'a bağlıymış. Bu da küçük bir bilgi. Tekrar dalga sesleriyle baş başa bırakıyorum sizi. Ve ufaktan gün batımı.
Evet, Mazı'dan yukarıya çıktık. Birazcık kaybolduk herhalde. Arazi bir yol. Gördüğünüz gibi Mutlu önde, Dursun Ali arkada. Buradan e, çökertmeye geçeceğiz, geçebilirsek. sekiz kilometrelik bir arazi sürüşü yapacağız. Gördüğünüz gibi. Aşağıdan geldik. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle. Buradan doğru çökertmeye geçeceğiz. Çökertmeden Akyaka'dan Marmaris.
Arkadaşlar aşağıda gördüğümüz muhteşem koy Akbük. Birazdan oraya ineceğiz. Şu anda kuş bakışı görüyorsunuz. Muhteşem bir manzara ve tabiat harikası. Bizi izlemeye devam edin. Gerçekten bu güzelliği hepinizin yaşaması dileğiyle. Gerçekten çok, gerçekten çok muhteşem bir manzarayla karşı karşıyayız.
Oo, burası daha açık. Evet ya. Ne burası böyle ya? Olamaz yani.
Bütün Tanrı bütün güzellikleri Akdeniz bölgesine vermiş.
Böyle bir cennet.
Bizi de içine yerleştirmiş.
Bak yol aşağıda, görüyor musun?
Ne güzel bir memlekette yaşıyoruz gerçekten. Kıymetini bilmiyoruz. Gerçi biz kıymet bilen gruptanız. Hep beraber sizi bu güzelliklerin tadını çıkartmaya davet ediyoruz. Sağlıcakla kalın. Hafif yaklaştıralım şöyle. Gerçekten muhteşem. Akbük. Az sonra oradayız. Bük sahil.
Evet arkadaşlar, Kıran Sahili Köyü'nün Çamdalı gözleme, aman kö, ne, gö, ne eviydi?
Yerinden çek.
<laughs> Yok yok ne eviydi? Gözleme, gözleme evi mi?
<laughs> Sen Gözleme.
Göz, gözleme evi, gözleme evi değil.
Rasathane de diyebilirsin.
<laughs>
<laughs> Diğer adıyla rasathane
Keyfimiz, keyif, turumuz keyifle devam ediyor. <laughs> Yorgunluktan ne dediğimizi bilmiyoruz. Ee, Ören'den, Ören'den çıktık.
E karnı da aç tabii arkadaşım. Evet. Otlu motlu yiyecek şimdi. <laughs>
Akbük, Akbük sahiline girdik. Akbük'te bir saat kadar geçirdikten sonra Akyaka'ya doğru devam ediyoruz.
Yüzdük. Akbük'te denize girdik.
Güzel seyirler. Arkadaşlar merhaba. Şu anda Köyceğiz Gölü'nün kenarındayız. Kordon boyundayız. Arkamızda kordon boyunun uzunca bir parkı var. Hemen arkamda çaprazda belediyenin kamp alanı var. Biraz gerisinde, hemen biraz gerisinde karavan park yeri var. Karavancılar ve çadırcılar için belediye ücreti mukabilinde yer sağlamış. Güzel bir ortam var. Şöyle gösterdiğimiz zaman deniz, deniz gibi bir gölümüz var. Köyceğiz Gölü. Birazdan buradaki gölümüze de gireceğiz. Evet, şöyle gösterelim. Saatlerimiz altı otuz beş. Bodrum'dan çıktık. Geze geze geldik. Şu anda Köyceğiz'deyiz. Burada da kampımızı kamp olarak değil de e, uyku tulumu, mat uyku tulumu şeklinde bu arkamda gördüğünüz yeşillik alanda yapacağız. Sağ olsun karavancı bir arkadaş da bize kahve ikramında bulundu. Beraber muhabbet ettik. Köyceğiz'de bu şekilde güzel bir ufak beldemiz. Bizi izlemeye devam edin. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Ayrıca beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdilik herkese iyi günler diliyorum. Antalya'ya göre fazla bir rakım olmasa da çıktığımız diğer tepelere göre yaklaşık iki bin iki bin beş yüzlük yerlere çıktık. Göcek Geçidi de burası için hatırı sayılır bir rampa. Evet, Coşkun abimiz de bitirdi. Arkasından Dursun Ali abimiz geliyor. Dediğim gibi sıfırdan üç yüz kırka çıktık. Bizim için fazla bir rampa olmasa da dediğim gibi hatırı sayılır bir rampa yine de. Sıfırdan, sıfırdan üç yüz kırka çıktık. Evet, Coşkun abimizden fotoğraf isteği var. Coşkun abimizin fotoğrafını çekiyoruz. Dursun abimizin de fotoğrafını çektik. Tamam.